Merhabalar. Haftayı ons altınla açtık. Tekrardan ons altınla kapatalım. Ama analize geçmeden önce ufak bir hatırlatmam olacak. Arkadaşlar sakın sakın şu anda ons altından trade etmeyin. Çünkü çok kilit bir bölgede. Gelin ekrana geçelim. Ekranda mumlarda konuşalım. Ekrana doğru ilerlediğimde doğrudan size 2860 bölgesine götüreceğim. 4 saatlikte baktığımızda 5 Şubat'a kadar destek tepkisi olmuş ve 5 Şubat'tan sonra hiç bu bölgenin altında mum kapatmamış. Yani tertemiz bölge. Olanca hızıyla buraya kadar düştüğü için de bu kadar kilit bir bölge üzerinde olduğu için de trend dönüş bölgesi olacak. Ama direnç tepkisi olur. Hızlıca 2832'lere doğru ilerler ya da 2860 bölgesinde destek tepkisi olabilir. Her iki oyun planı da şu anda gündemde. 2860 bölgesi önemli pivot bölge. O zaman oyun planlarına ilerleyelim. Birinci riskli oyun planım 2860 destek tepkisiyle birlikte özellikle seans mumuyla Avrupa ya da Amerika seans mumuyla seansın hacmini de arkamıza alırsak destek tepkisi de aynı anda gerçekleşirse bu akım bizi nereye kadar götürebilir? 2875'e kadar götürebilir. İkinci riskli oyun planım aynı şekilde 2860 direnç tepkisiyle birlikte satış işlemi takip edilir. Yine kısa stoplarla seans hacmiyle direnç tepkisiyle satış işlemi gerçekleştiğinde bu akım bizi nereye kadar götürecektir? 2846. Bir sonraki reels'te tekrardan görüşmek üzere.